Bu arada evet, Microsoft Tokyo Game Show şeyi yaptı. Sunumu yaptı. O sunum sırasında birkaç şey açıklandı. Çok böyle büyük şeyler değil ama Assassin's Creed Odyssey şu anda Game Pass'e geldi. Daha bugün çıkacak. Gelmedi de bugün çıkacak. Aynı zamanda Deathloop'un da haftaya geleceği 20'sinde, yani 5 gün sonra Deathloop'un da resmi olarak Game Pass'e geleceği açıklandı. Kojima ustam delirdi, yeni teaser attı. Evet, Kojima ustam delirdi. Yeni oyunun teaserını attı, göstereceğim onu. Sims 4 haftaya bedavaya olacak. Pardon, birkaç haftaya bedavaya olacak diyorlar. Sims 5'in de önümüzdeki ay açıklanacağı söyleniyor. Bir de o var. Evet. Zaten bedava. Hayır. Direkt bedava olacak. Sims 4 direkt bedava olacak. Pardon, Ekim'de. 18 Ekim'den itibaren bedava olacak diyorlar. Yok, DLC'ler bedava olmaz. DLC'leri sike sike alırsınız. Bu arada Kojima'nın teaser'da bu. Who Am I diye ana karakterlerinden birisi. Bana şey daha internette de çok şeyi hatırlattı bana bu. Dur. Millet bu diyor ki bana da ilk bunu hatırlattı. Bu ablamız uyandırdı. Elle Fanning'i hatırlattı bana da. Aynen öyle. Bana da Elle Fanning'i hatırlattı direkt. Surat yapısı. Çene yapısı özellikle. Ama yine Kojima yani. Yapıyor bir şeyler ustam. Her sonuçunu benzetmenim sumam olabilir. <laughs> Tabii bu da var. Bu arada Resident Evil 4'ü yaptıkları açıklandı. Resident Evil 4'ü remaster'ını yaptıkları açıkladılar. Öyle bir böyle bir açıklayası geldi ama ilerleyen tarihlerde onun için ayrı bir şey yapacaklarmış. Tanıtım gibi bir şey yapacaklarmış. Yok, bir daha gösterdiler. Bir de Street Fighter 6'dan bayağı şey gösterdiler. Ken. Dhalsim. Dur bunun trailerına bakalım ya. Oğlum SF6 çok güzel gözüküyor. SF6 inanılmaz iyi gözüküyor. Bu çıkınca bakarız. Ben bok gibi oynuyorum da bakarız yani.
Safety first, bud.
Ali Berat çok şey 21 milyar için canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin.
Hmm? You my new recruit? Yeah. Gotta say, you're photogenic. Again, you can call me Luke. Or just Coach.
Ha, kendi karakterini yaratma olayı vardı. Bir de. Açık dünya böyle world modu varmış. Mortal Kombat'taki eski şey gibi. Vun vun. Çok çok 11 milyar için canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin. Ne oluyor lan?
Spinning bird kick.
<laughs> What the fuck?
Spinning bird kick.
Bu arada eskiden İngilizce bilmiyorken bu oyun çok daha zevkliydi. Çünkü mesela şu anda Spinning Bird Kick dediğini duyup anlayabiliyorum. Eskiden çok daha güzel. Hatta diyordu benim önce. Kafamda yani çok daha cool'du. Şimdi dümdüz anlayınca bütün havası kaçtı. Moralim bozuldu şu anda. Hani dümdüz hiç bok bilmiyorken sadece kelimeler olunca çok daha hoştu. Ulan Blanka'ya ne yapmışlar? Dhalsim'e bak. Ustam Dhalsim ne? Aa, Honda.
Shall we begin?
Bir şey soracağım. Dhalsim'in her uzuvu mu uzayabiliyor? Ben hep bunu merak etmişimdir. Çünkü ayağı uzayabiliyor, kolu uzayabiliyor. Ustam. Boynundan bahsediyorum tabii.
Don't expect me to be a pushover.
Peki Chun-Li'de şöyle bir taktik yapmaları. Chun-Li'ye mesela şey yaptılar. Baktılar. Dedi ki thick thighs verelim buna. Chun-Li'nin thigh'ları birisinin kafasını parçalayacak seviyede. Harbiden görüntü niye böyle çok piksel? Capcom, direkt Capcom'dan bulabilir miyiz? Paylaşmamışlar ki. Canlı yayında koymuşlar çünkü ondan sonra da koymamışlar. Wow. Dur bakalım. Yok. Bu biraz daha iyi de. Ulan ne güzel tek attım be.
バリエーション豊かな迅雷脚や、飛び上がって鋭い蹴りを放つ劉備脚等、新たな必殺技も習得し、戦いの幅が広がってい ます。
PlayStation sayfasında var mı? Yenisi mi? Yok yok, yalan söylemişsin. Ha yok, varmış. 4K mı? Oh be. Ah kulağım. Oh be, görüntü kalitesine bak ya. Oh, gözlerim açıldı ya. Ben küçükken bu arada hep Ken'i ana karakter olarak hayal etmiştim. Sonra çok belirgin bir şekilde Ryu'nun ana karakter olduğunu göstermeye başladılar. Ama benim aklımda hep böyle Street Fighter 1, 2'de filan hep Ken ana karakterdi. Değil mi? Benim nedense hep öyleydi. Kel ördek çok bu arada dördüncü canımsın. En iyi haber sana hoş geldin. Ken değil ana karakter, Ryu. Bu ne? Voleybol.
Here comes a new challenger.
Bir anda SF6'da rank kastık. Berk kasar. Berk dövüş oyunlarını bayağı iyi oynuyor. Ben dövüş oyunlarında çok kötüyüm oğlum. Ben dövüş oyunlarını sadece spamlayarak oynuyorum. Metaverse mü bu? Metaverse! Ama dövüş oyunları bu aralar çok güzel gözükmeye başladı ya.
Street Fighter 6.
Hala logonun bok gibi olduğunu düşünüyorum bu arada.
Scrap Heap. Ready. Start.
Oo, lan bu çok zevkliydi. Ne zaman çıkacak bu? 2023 kim öyle kim kala. Bu bir de PlayStation exclusive değil mi? Öyle hatırlıyorum. Öyle bir şey miydi?
Sonunda bu arada Uncharted oyununu çıkaracaklarını hatırlamışlar abi. 19 Ekim'de çıkıyormuş resmi olarak. Bu da şeyleri, spekleri. PC özelliklerin içinde ultra widescreen, 4K, variable frame rate ve DualSense support'u da varmış. Yani çöpte çalışırım ayarlarında. Ki açar yani elinde sonunda PlayStation 4 oyunu olduğunu düşünürsek açar yani. Çalıştır çalıştır Frost'te. Şey yüzünden çalıştırır bunlar. PlayStation oyunları ya bunlar. PlayStation oyunları çöpte çalış, yani PlayStation kendisi 4'ü çok eski bir şey olduğu için çalışıyor. Kaç TL'ye çıkar? Direkt alabiliyorsun şu anda galiba. Bakayım. Bakayım. 329. Ya bence hala pahalı bu arada. Ya çünkü bu 1 2 3 değil. Sadece Uncharted 4'ü veriyor ve yani 10 senelik oyun resmen. Yani eski bir Uncharted 4 eski bir oyun abi. Uncharted 4 dediğimiz oyun 6 sene önce çıkmadı mı? 6 sene önce çıktı aynen. 6 senelik oyuna 40 dolar istiyor teknik olarak. Yine fazla ya yani. Hani tam bize evet ucuz, bize ucuz çıkıyor da. 4 artı kayıp miras değil mi? Ya işte bir şey, bir bok değişmiyor ki abi. Yok, oyunun kendisi Frost'u. Ben direkt oyunun kendisinin 40 dolar olmasına laf ediyorum. Uncharted 4 en vasıtı diyebilir miyiz? Yo, bence Uncharted 4 güzel de Uncharted 4 tam şeydi. Artık Sony bizi salsın, hikayeyi bitiriyoruz oyunuydu. Hani yani siktirip gitmek istiyoruz, farklı oyunlar yapmak istiyoruz oyunuydu tam. Uncharted'ın fiyatı artar mı? Her şeyin fiyatı artabilir arkadaşlar.